Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Merhabalar. Biz biraz geç kaldık elbiseyle. Arkası ördük ama ön maalesef e, örmeye imkan yok bende. E, Beli rahatsızlığından sonra kaldım ama sizinki kalmasın, anlatmak istiyorum biz nasıl ilerleyeceğiz. Zaten e, arkası gibi ön tarafta göğüs pensine kadar aynı şekilde örülecek. Bizim şu an, hatta şöyle kameraya daha yakın tutmaya çalışayım. Bizim şu an önemli olan, ki çok önemli olan üst kısım, daha doğrusu bu kısım. Göğüs pensi, koltuk altı, gerekiyorsa omuz pensi ve boğaz kısmı. Evet, ben tam olarak ne istiyorum onu size anlatayım. Siz de benim modelimin üzerinde gidebilirsiniz ve kendi modelinizi çizebilirsiniz. Evet, dediğim gibi göğüs pensine biz geldik şimdiye kadar. Burada görüyorsunuz. Göğüs pensi örer, örerken önemli olan, kullanmak olan N F düğmeleri kullanmak önemlidir. Mesela ben e, ne belirttim? Benim göğüs penslerim yirmi ilmekli bir şey olacak. yirmi ilmek. Ne yapacağım? Benim göğsüm dediğim gibi oldukça büyük. O yüzden pens, göğüs pensi geniş olması gerekiyor. Şöyle size göstereyim. Şöyle size göstereyim. Göğüs pensim geniş olması gerekiyor. O yüzden ben ne yapacağım? Ben e, üçer hatta dörder iğne gideceğim. dört, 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 dört. Göğüs pensiniz e, daha büyük olmasını istiyorsunuz. üç, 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 üç iğne gidebilirsiniz. Göğsünüz küçük ve fazla büyük pens istemiyorsunuz. beş, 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 beş ilmek gidebilirsiniz. İğneler bitene kadar. Bu nasıl olacak? Önce buradaki kolu aş duruma getireceksiniz. Bu ne demektir? Öne iten iğneler örülmeyecek. Ne yapacağım ben? Önce sol e, kafam sağda, sol tarafta dediğim gibi dört dört gideceğim. dört iğne öne doğru iteceğim. Ondan sonra bir sıra ördükten sonra ipi alttan geçirip delik olmayasın diye sağ taraftan dört iğne öne doğru iteceğim.
Tekrar kafasının bir geçiş, iğne, e, ipi iğnenin altında ve sağ, e, sol tarafta dört iğne daha geçiş. Burada iğne dolandırıyoruz delik olmasın diye. Burada sağda e, dört iğne daha geçiş ve aynı şekilde yirmi iğne tamamlayana kadar hepsi geçiş geçiş unutmuyoruz. Ben e, yirmi iğne çıkana kadar bir sağdan bir soldan dörder iğne iterek ve hepsi örerek, değil mi? Burada dediğim gibi dolandırıyoruz. E, pens bu şekilde açıyorum e, ve tamamlıyorum. Tamam mı? Bu şekilde benim pensim örülecek. Hazırlıktan sonra mesela pensim olduktan sonra önce sağda iğneleri itiyorum. Full örüyorum. Sonra diğer taraftan hafif itiyorum ve full örüyorum. Bu şekilde benim pensim, göğüs pensim tam oluyor. Bu göğüs pensim nerede olacak tam olarak? Koltuk altına on sıra gelmeden. on sıra gelmeden koltuk altına ben buraya göğüs pensi koyacağım. Evet, bir şimdi sıradaki işlem, sıradaki işlem koltuk altı kesimi. Aynı şekilde arkası gibi kapanışı on beş ilmek, kapanışı aynı olacak. beş, dört, üç, iki, iki. Tamam, kapattık. Bu kolay ve bu işlem siz yapmışsınız. Geldik boğaz kısmına. Benim verdiğim karara göre benim boğaz kısmım V şeklinde olacak. Ve bunu nasıl yapacağım? Önce, önce burada kesiyorum ben. Böyle bir kesişim. Kesişim bu şekilde olacak. Çizim hanımlar şu an derse hazırlanmadan ama artık bu şekilde anlatıyorum. Kesiş nasıl olacak? Bu şekilde olacak. Önce ve ondan sonra ondan sonra düz. Var olduğu parçayı, arka parçayı kullanıyorum. Kendime üzerinde tutuyorum o parçayı. Ve burada Ve kesim ne kadar derin olduğunu, kaç tane sıra gitmesi gerektiğini hesaplıyorum ve bu şekilde kesim yapacağım. Hanımlar, şu anda daha detaylı anlatamıyorum. Ama dediğim gibi kaç sıra aşağıya ineceğimiz arka parçadan hesaplayabiliriz. Dediğim gibi ben V yapacağım ve V yaptıktan sonra V yaptıktan sonra önce her ikinci sırada azaltmalar yapacağım. Sonra düz çıkacağım. Dendrili kaç ilmek alacağını burada dediğim gibi ben arka parçadan belirteceğim. Evet, neyimiz kaldı? Omuz kesme. Burada on beş ilmek kalmam gerekiyor ki burada on beş ilmek gidene kadar ben düz çıkacağım. Evet, pense geldik. Ee, bildiğiniz gibi benim pensim on ilmek olacak. on ilmek ben nerede alacağım? Ben kendim konuşuyorum. Ben ön tarafı sağdan ve soldan on ilmek daha büyük yapmışım. Ve bu pens her altıncı sırada bir, her altıncı sırada bir ben kapatacağım. Her altıncı sırada bir kapatmak için benim için ihtiyaç olan altmış sıradır. Ve ne zaman ben altmış sıra yapacağım? Ki burada benim yüz ilmek var. yüz ilmek var, değil mi? Burada altmış sıra ihtiyacım varsa demek ki kırk sıra ördükten sonra omuz pensine geçeceğim. Ee, omuzdaki mesafe burada on ilmek yeterli. on ilmek yeterli. Evet, aynı zamanda sağ ve sol ayrı öreceğim, ayrı kullanacağım. Evet hanımlar, zor bir şey yok. Omuz için bu kısım pensi tamamladıktan sonra sırtındaki gibi yapabilirsiniz. Üçer iğne çıkartarak ve aynı şekilde solda. Evet hanımlar, bugün bu kadar anlatabiliyorum. İlk imkanla e, örmeye geçişe geçebilirsem sizinle tekrar birlikte olacağım ve tekrar birlikte öreriz. Evet, görüşmek üzere. Her, herkesi öpüyorum.
Umuyorum daha bilgili arkadaşlar size yardımcı olacaklar ve gruptan belki destek olurlar. Ben şu an maalesef elimden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hadi bye.